Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir yazılımhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda public ve private erişim belirteçlerine değinmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, public erişim belirteci nedir ve nasıl kullanılır? Private erişim belirteci nedir ve nasıl kullanılır gibi sorularımıza cevap vermeye çalışacağız. Ve bunların akabinde erişim belirteçlerinin önemi nedir ve neden erişim belirteçleri kullanılmalıdır gibi sorular ile işlemleri pekiştirmeye çalışacağız. Ve arkadaşlar, erişim belirteçlerini anlatmadan önce Access Modifiers olarak bilinen erişim belirteci nedir diye soralım. Erişim belirteçleri arkadaşlar, isminden de belli olduğu gibi bir projenin içeriğindeki bulunan verilere erişip erişmeme için verilen izin ve yetki birimidir. Ve bunların içerisinden arkadaşlar söyleyebiliriz ki toplam 4 adet erişim belirteci vardır. Ve bunlara değinecek olursak birincisi public, ikincisi private, üçüncüsü internal ve dördüncüsü de protected olmak üzere toplam 4 başlık altında incelenmektedir. Ve biz bu dersimizde arkadaşlar public ve private erişim belirteçlerine değinmeye ve anlatmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden işlemlerimize geçelim. Public erişim belirteci nedir diye soracak olursak, public erişim belirteci arkadaşlar isminden de belli olduğu gibi halka açıklık anlamındadır. Ve İngilizce olaraktan public'in anlamı da halka açık manasına gelmektedir. Peki bu halka açıklık anlamı C Sharp'ta nasıl bir durumdadır? Burada arkadaşlar C Sharp içerisinde kullanılan veriye ait olan özelliklerin her yerden erişilebilir, görüntülenebilir ve müdahale edilebilir olmasına dayalı bir erişim sürecidir. Ve arkadaşlar public erişim belirteci kullanılan her materyal bizim için her yerden ulaşılabilmesi ve görüntülenebilmesi için kullanılan bir anahtar sözcüktür. Ve bunun akabinde arkadaşlar bir de private erişim belirtecimiz vardır ve private da anlam itibariyle özel manasına gelmektedir. Ve buradaki özelden kastımız nedir diye soracak olursak arkadaşlar, buradaki özelden kastımız sadece bulunduğu yerden görünebilir, kendi bulunduğu yer dışında da hiçbir yerden görünemez ve kullanılamaz diye söyleyebiliriz. Örneğin evinizde bulunan bir kasa. Bu kasanın içerisinde bulunan para değerlerini sadece kasanın şifresini bilen insanlar bulabilir. Bunun haricinde dışarıdan gelen bir misafirin private nitelikte olan bir kasanın içeriğinin görüntülenme yetkisi yoktur. Ve bu örnek ile de private erişim belirtecini buradan pekiştirebiliriz. Ve bunları arkadaşlar gelin bizim için C Sharp'ta ne gibi ifade ediliyor ve nasıl kullanılıyor bunlara bakalım. Bunun için gelin Visual Studio ortamına geçelim.
Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz uygulamanın üzerinde yine anlatımlarımıza devam edeceğiz. Ve önceki derslerimizde de arkadaşlar kısaca public ve private hakkında bazı ifadeler kullanmıştık. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğu gibi üretici firma adı altında bulunan string değişkenin private olaraktan imzalandığını görüyoruz. Yani buradaki üretici firma adı altındaki string değişkenin erişim belirteci private yani özeldir. Buradaki özellik maksadı arkadaşlar bizim için sadece bu üretici firma adı altındaki string değişken class olarak bu araba class'ın içerisinden görüntülenebilir. Peki bu program CS'in yani buradaki program class'ının ve main metodunun içerisinden görüntülenemez mi? Buna bakalım arkadaşlar. Benim arabam ifadesini yazıyorum ve daha sonrasında noktaya bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi IntelliSense'ın içerisinde bu şekilde üretici firma adı altında bir string değişken yer almıyor. Buradaki arkadaşlar yazmamasının sebebi bu ifadenin private olarak erişim belirtecinin verilmesi. Ve burada arkadaşlar renk, model, kilometre ifadelerinin de görüldüğünü görüyoruz. Ve arkadaşlar bunların görünmesindeki temel sebep buradaki public erişim belirteçlerindendir. Ve bundan dolayı da bu şekilde bir görünüm olabileceğini tekraren söyleyelim. Ve diyelim ki arkadaşlar buradaki model ifadesini private olarak yapalım. Ve buradaki arkadaşlar model ifadesini private olarak access modifiers'ını işaretledikten sonra şimdi gelin bunu görmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim arabam ifadesini içeriğine girdiğimiz takdirde burada model ifadesi yer almamakta. Ben bunu almadığını bildiğim takdirde model olarak yazsam buradan bana ifade olarak neyi verir? Örneğin de diyelim ki string bir değer atadık. Ve daha sonrasında bunu çalıştırmak ister isek eğer burada bir hata ile karşılaşırız arkadaşlar. Buradaki hatamız ise bu ifadenin tanınmadığı ve benim arabam ifadesinin içerisinde bu şekilde bir değişken değerinin olmadığıdır. Ve bunu da arkadaşlar hata listesinin içerisinden görebilirsiniz. Toplam 3 tane model ifadesi kullanılmış ve bunların da hiçbirinin değeri girilmemiş diye söyleyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi altlarını mavi olarak çizdi. Ve bunun arkadaşlar görüntülenebilmesi için diyoruz ki public olaraktan erişim belirteci verilmelidir. Ve şimdi baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi hata değerlerinin şu anda derleme yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hiçbir problem olmadan çalıştı ve bizim için kullanıma sunuldu. Yani buradan diyebiliriz ki public erişim belirtecini vermeseydik buradaki model ifadesinin içeriğine ulaşamayacaktık. Ve bu da arkadaşlar bu şekilde diye özetleyebiliriz. Peki eğer ki bunlara hiçbir erişim belirteci değerini vermesek, yani model ifadesini bu şekilde yazsak.
Yine bakalım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu defa model ifadesinin altını kırmızı olarak çizdi. Ve tekrar bir derleme işlemine tabi tutar isem yine arkadaşlar bunun hatalı olduğuna dair mavi çizgi olarak bunun altını çizecektir. Ve buradaki vermiş olduğu hata arkadaşlar bu class'ın içerisinde bulunan model ifadesine ulaşamayacağına veya izin verilemeyeceğine dair bir uyarı verilmiştir. Ve bundan dolayı da diyoruz ki arkadaşlar, eğer ki bir ifadenin önüne erişim belirteci konulmamışsa bu direkt olaraktan private olaraktan yani özel olarak mühürlenir. Ve buna göre de diyebiliriz ki arkadaşlar, bizim için eğer erişim belirteci verilmemişse bu ifadeler özel ifadelerdir. Yani dışarıdan görüntülenemeyen ifadelerdir. Ve bundan dolayı da kullanacağımızdan dolayı bu public keyword'ünü buradan kullanıyorum. Ve gelin arkadaşlar şimdi bir metot yazalım ve metodun işlevine bakalım. Buradan arkadaşlar diyorum ki ben private olarak belirtilen, geriye değer döndürmeyen ve değer yaz adı altında bulunan bir metot yazıyorum. Ve içeriğine parametre değeri olaraktan diyelim ki arkadaşlar string olarak bir değer ifadesi istesin ve içeride işlemleri yapsın. Şu şekilde değerlendirecek olursak arkadaşlar, şu şekilde açıp kapatalım parantezlerimizi. Ve bunun içeriğine de diyorum ki arkadaşlar console.writeLine şeklinde yazıyorum. Ve bunun içeriğine de arkadaşlar diyorum ki senin yazman gereken ifade benim dışarıdan vermiş olduğum değer ismindeki string değişken. Ve bundan dolayı da bu şekilde değerimi veriyorum ve işlemi bitiriyorum. Ve daha sonrasında da buraya diyorum ki arkadaşlar işlem için tekrar bir console nokta, buradaki değerimiz arkadaşlar write olsun ve daha sonrasında içeriğine de diyorum ki yardım metni olaraktan örneğin bir ifade verelim. Yardım metni diyorum ve daha sonrasında string değer olaraktan bunun akabinde bunu yazdırıyorum. Ve arkadaşlar bunu yazdırmam yani çağırmam gereken yerde örneğin diyelim ki buradaki metotların içerisi. Burada console writeLine kullanmak yerine kendi metodumuzu kullanacağız. Burada eğer ki arkadaşlar değer yaz adı altındaki ifadeyi yazar isem buradan görmüş olduğunuz gibi çıkacaktır. Oysa ki ben bunu private olaraktan işaretlemiştim. Yani bunun access modifiers'ına private ifadesini vermiştim. Peki bunun access modifiers'ının özel yani private olduğunu nereden anlarım? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar düz bir metot kullanılır iken ve tanımlanır iken buradaki pembe küp işaretinin çıktığını görmüştük. Ve burada yine aynı şekilde pembe bir küp işareti var ancak altında bir kilit işareti var. Buradaki kilitten arkadaşlar buradaki ifadenin bu metodun private bir metot olduğunu anlayabiliriz. Bu şekilde diyorum ki arkadaşlar ben bunu kullanacağım. Ve buradan da diyelim ki arkadaşlar hız değeriniz Diye bir metin yazalım ve bu metin değerinin de arkadaşlar bizim için hız ifadesinin içerisinde bulunan bir property'den geldiğini söyleyelim. Bunu aynı şekilde kopyalıyorum arkadaşlar buradan. Ve daha sonrasında hızlandır metodunun içeriğine de bunu aynı şekilde yapıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yine burada da aynı şekilde bu metodun görünebildiğini görmüş olduk. Ve diyelim ki arkadaşlar buradaki metodu ben burada kullanmak istiyorum. Yani diyorum ki benim arabam ifadesinin içerisinde bulunan örneğin hızlandır metodu var. Bu hızlandır metodunu yazarken arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi direkt olarak metot değeri geliyor. Çünkü bunlar public olarak işaretlendi. Oysa ki desem ki arkadaşlar ben buraya değer yaz adı altında bulunan bir ifade ver. Yani bu metodumu çalıştır. Bu şekilde yazdığım takdirde bunu tanımadığını buradaki parantezi açıp içeriğine değer istemediğinden anlayabiliriz. Ve bundan dolayı da diyoruz ki arkadaşlar bizim için eğer ki buradaki değer private olaraktan işaretlenmişse bu başka bir yerden görüntülenmesi mümkün değildir. Ve bunu görüntülenmenin bir yolu vardır. Eğer ki buradaki metodu biz diğer metot yani halka açık olan bir metodun içerisinde kullanabilir isek buradaki metodu da aynı zamanda kullanmış oluruz. Bundan dolayı da bu şekilde bir iletişim yolu ile buradaki metodu kullanmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar projeyi derlediğimiz zaman yardım metni adı altındaki değerin buradaki ifade ile bizim en son yazmış olduğumuz değer yaz adı altındaki private yani özel bir metottan kaynaklandığını söylemiştik. Ve bakalım gerçekten bu yazıları kullanıp yazdırabileceğiz mi? Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekran değerine direkt olaraktan yardım metni olarak hız değerlerinin yazdırdığını ve buradan bu şekilde ifade edildiğini gördük. Yani diyebiliriz ki bir public metot diğer bir private metodu kullanıcılara açabilir. Yani burada istemeden arkadaşlar hızlandır metodunu kullanırken görmüş olduğunuz gibi metodun içerisinde buradaki private metodu kullandık. Yani buradaki özel metodu artık halka açmış olduk. Bundan dolayı da bu şekilde ifade edebilirsiniz. Ve buradaki private ifadesini eğer yazmaz iseniz yine bu değer private access modifiers'ına sahip olmuştur ve bu şekilde değerlendirilecektir diye bir genelleme yapabiliriz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi public ve private ifadelerinin gerçek manası ve anlamı budur. Bizim için kullanım kolaylığı veya kullanım önerisi diye bir şey var mıdır diye soracak olur isek önerimiz arkadaşlar özel ifadeler yani buradaki tanımlamış olduğunuz metodu dışarıda başkasının kullanmasını istemiyorsanız bunu private olaraktan işaretleyin. Eğer ki herkes görsün diyorsanız bunu public olarak işaretleyin. Eğer özel bir durum var ise örneğin ben bazı kişilere yetki vermek istiyorum diye bir access modifiers değeri kullanmak istiyorsanız diğer videolarımızın içerisinde arkadaşlar internal ve protected adlı access modifiers'lara da geniş çapta yer vereceğimizi buradan söyleyebiliriz. Ve gelin arkadaşlar şimdi slaytımıza geriye dönelim.
Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar, erişim belirteçleri nelerdir diye bunların neler olduğunu gördük. Ve public ve private adlı erişim belirteçlerinin ne şekilde kullanıldığını ve bunların öneminin ne şekilde olduğunu da görmüş olduk. Ve gördük ki arkadaşlar, bir ifadeyi halka açacaksak bunu public erişim belirteciyle sağlayabiliriz. Eğer özel bir ifade ise de bunu private olan keyword ile sağlayabileceğimizi tekrar tekrar vurguladık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazılımhocası.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.